Evet arkadaşlar, merhaba. Evet, e, bugün çok üzücü bir haber söyleyeceğim size. Yani ne bileyim, bu bir konuşma videosu olacak. Yani siz nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama yani ben ben e, YouTube'u bırakacağım. Yani e, hesabım duracak. Yani edit falan da yapmayacağım. Ya e, yani izleyebilirsiniz ama ben bir daha yani video çekmeyeceğim yani. Döneceğime iş yapmıyorum. Neden aklıma böyle bir fikir geldi? Çünkü yani beceremiyorum. Evet, komik şeyler falan yapıyorum evet ama yani e, benim hayalim yüz abone falan olmaktı ama yani evet bu ileride olabilir ama ben bence şunu çok hak etmiyorum. Neden? E, çünkü yani çok ko- komiksel çekemiyorum, anladınız mı yani? Çok iyi falan olmuyor. Yani ben YouTube'u bırakacağım işte. Dediğim gibi YouTube'u bırakıyorum. Hesabım kalacak. Bir ay falan geçse bile yani hiç geri dönmemeyi planlıyorum. Yani hiç yorum da gelmiyor. Yani YouTube kanalıma yorum gelmiyor. Şeyler falan gelmiyor. Yani hiç yorumlar falan gelmiyor. Yani e, ben de hiç böyle yapamam. Böyle bir şeyler falan yapamam. Bu yüzden sizlerle konuşma yapacağım. Yani evet, kanalım neden şey yapıyorum? Neden bırakıyorum? Neden YouTube çekmeye başladım falan konuşma yapacağım. Yani arkadaşlar bu bana ait değil yani. Böyle bir şey küçük yaşta falan. Zaten dokuz mu ne yaştayım. Yüzümü göster yüzümü göstermedim. Evet, yüzümü bilmiyorsunuz ama yüzümü hiç göstermeyeceğim. Çünkü YouTube'u bırakıyorum. Komik şeyler. Bu da ve konuşalım. Şimdi Exe Yunus bana neden şey e, geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Exe Yunus fikri yani doğuştan bir tane şey. Ben doğuştan bir tane dört yaşımdalarda falandım. Kendime yani hiç bilmiyordum. Böyle dört yaşında takılıyordum kendi aramlarda. Sonra e, şey lakabımı gördüm. O küçük yaşta olduğum için, küçük yaşlarda dört falan beş falan yaşlarda olduğum için yani çok bilmiyordum. Kendime lakap gördüm. Yani dizi filmlerde olur ya lakabın, mesela Yenilmezler'de Black Panther falan.
Ee, ben de kendime lakap kurdum Exe diye. Bir tane şey kurdum. Nerede kalmıştık? Heh. Yani Exe, Exe diye lakap kurdum ismime. Öyle havalı sanıyormuşum gibi Exe Yunus. Ben Exe Yunus'um mesela. Öyle diye geziniyordum. Şimdi ben neden YouTube kanalı kurdum? Ben işte arkadaşlar hiç şey yapamadığım için, para kazanamadığım için, yani kendime şeyler falan bir tane site kuracaktım, şeyler falan alacaktım ama e, yapamadım. YouTube çekince bir para falan kazanıyoruz. YouTube plaketi falan alıyoruz. Yani öyle ama ben vazgeçtim. Yani ben videoyu bırakacağım hiç aklımın ucundan bile geçmedi. Ama maalesef yani böyle bir kanal kurdum kendime. Köpek fotoğrafı falan yaptım. Sonra ilk başlarında ilk videom çok utanç vericiydi. Yani çok utanç verici. Ve yani ben söylediğim gibi yani çekemiyorum video. O komik videolar çekmede orta videolarımın ortalarında falan. Şu an yirmi ya da on dokuz, yirmi bir tane falan e, videom var. Ama hayalim gerçekleşmedi. Yani yorumda hiç atmıyorsunuz yani. Sadece shortslarda falan dokuz tane yorum geliyor. Ama hmm, yani bu videoda like falan abone olmanız e, gerekmiyor. Çünkü YouTube'u kapatacağım yani. Bence boşuna atmayın. Ya atarsanız zaten ben karışmıyorum. O zaman e, şuna da geçelim. Benim neden e, köpek fotoğrafım var? Onu da düşünmüş müsünüz bilmiyorum ama düşünmeseniz de belki aa şunu unuttum falan merak ettim falan dersiniz. Ben yani benim de bu da küçük yaşlarında bir tane köpeğim vardı. Ee, sarı köpeğim vardı. Bahçemiz falan vardı. Onunla hep oynuyordum ama Bir ara onu kaybettik. Kedi mi ne görmüş galiba. Kedinin peşine e, takılırken kayboldu. Tasmasını yani evde yoktu ama kilitlemiştik ama nasıl kaçtığını, atladı mı, zıpladı mı, ne yaptı hiç bilmiyoruz ama bir çıkıyor bilmiyoruz ama yani o kedinin peşine çıkarırken kayboldu. Yani bir daha da göremedik onu. Ben de onun hatırına bir köpek fotoğrafı şey yaptım. Gözlüklü mözlüklü. Güzel bir köpeğim vardı ama artık yok. Sonra başka neler konuşabiliriz? Yani her şeyi konuştuk bence. Hiç video çekmeyeceğim zaten. Shorts da yapmayacağım, edit de yapmayacağım. Ve arkadaşlar ben yani bitti artık. Yani bitti. Kalan gitti. Bitti. Üzülecekler varsa üzülsün. Sevinecekler varsa sevinsin. Zaten beni sevmeyen çok kişi vardır diye aranızda düşünüyorum. O zaman yani son kez başka konuşacağımız bir şey var mı acaba? Bir bakayım. Hmm. Bu bilgisayarı nasıl aldım falan. Parayla aldım. Yani bunu açıklayacağım bence bir şey yoktur. Ne yapsam acaba? Ne diye? Başka bir şey kaldı mı ki? Yani ben anlam veremiyorum ya. Ama ya gerçekten ee, bilmiyorum. Bence kapatalım yani. Bu kadar konuşma yeter diye düşünüyorum. Ee, o zaman arkadaşlar son kez son kez daha diyorum. YouTube'u kanatı e, ay e, kapatıyorum ve son kez Exe Yunus diyorum. Ve videoyu artık kapatıyorum. Bitti. dokuz dakika olmuş. Ve on dakikanın falan kapatalım. Dur. Biraz daha konuşma yapalım. Yani e, Bir yani benim bir koleksiyonum falan var ama siz göremiyorsunuz çünkü kamera falan henüz almadım. Böyle bilgisayar falan aldım kendime. Kumbaramda biriktirdim bütün şöyle kumbaramda bütün biriktirdiğim paraları, e, ses geliyor zaten. Bir tane sadece bozuk paralar falan var. Bütün kumbaramda biriktirdiğim şeyleri hoppala koydum. Ee, ay aldım. Bunları biriktirmiştim. Ve son kez son kez Exe Yunus diyoruz. Ve ve ben Exe Yunus. Woo!